Hanımefendiler, beyefendiler, gençler, sevgili Kocaeliler, parti emekçileri ve gönüllüleri hoş geldiniz, sefa verdiniz. Bugün ilerici, katılımcı, demokrat ve çağdaş ilkelerde birleşerek şehrimizi Atatürk Cumhuriyeti'ne yakışır bir şekilde yönetmek için yola çıkıyoruz. Belediyecilik bizim işimiz. Sosyal demokratların işidir. Süleymaniye Camisi varsa, Selimiye Camisi varsa Mimar Sinan da vardır. Başarılı belediyeler, şehirler varsa onları yöneten başarılı başkanları da olmalıdır. Benden olmayana, bana oy vermeyene hizmet yok diyenlere sesleniyorum. Bu millet tehdide pabuç bırakmaz. Biz de bırakmayacağız. Size söz veriyorum. Bu kenti bilimin ışığında depreme dirençli bir kent haline getireceğiz. Ulaşım sorununu çözeceğiz. Çocuklar, kadınlar, gençlerle ilgili sorunları çözeceğiz. Öncelikli projelerle hayatı kolaylaştıracağız. Kültür, sanat, müzik konusunda öncü kent olacağız. Spor yatırımlarını her branşta yaygınlaştıran, tesisleştiren çözümler oluşturacağız. Ve Kocaelispor'u mutlaka layık olduğu yere getireceğiz. Laik, demokrat, Atatürk Cumhuriyeti'ne yakışır, gelişmiş, özgür bir kent oluşturmak için yola çıkıyorum. Bu yolu birlikte yürümek, birlikte başarmak zorundayız. Omuz omuza çalışmak, çok çalışmak ve kazanmak zorundayız.